BEYÇELİK Gestamp E grubunun ilk maçında bir tarafta Kulüp B J A, diğer tarafta ise Üretim İdman Yurdu vardı. Gerçekten kıran kırana bir mücadele oldu abi. Ee, ilk yarı çok iyi bir başlangıç yaptınız. Ee, hatta iki sıfırda önde kapattınız sanırım. Ee, ikinci yarı ise e, geride kapanarak e, kalenizi gole kapattınız. Ee, ve bununla da son dakika gelen kontra atakla da golü atıp ma- üç birlik bir skorla maçı kazanmasını bildiniz. Gerçekten kıyasıya bir mücadele oldu. Güzel bir galibiyet aldınız. Neler söylemek istersin maç hakkında abi?
Vallahi iyi maçtı. Arkadaşlar tebrik ederim. Karşı takımı da tebrik ederim. Ee, güzel maç oldu. Ee, BEYÇELİK Gastam adına. Ee, çok şükür bunu da kazandık. Puanımızı altı, altı yaptık. Allah'ın izniyle bir dahaki maça- maçlara hazırlanacağız.
Biz de Kulüp B J A, B J A ve Üretim İdman Yurdu'na teşekkür ederiz. İleriki maçlarında iki takıma da başarılar dileriz.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İki takıma da başarılar dilerim. Teşekkür.